Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar e, <laughs> viyoller azaldı. Onları bir düzene sokacağım şimdi. Artık sınırlı sayıda kaldılar. Arkadaşlar e, akşam bayağı bir talep oldu. E, şimdi akşamda e, hazırlayıp çektiğim videolar da oldu. Hatta kargo bile e, <laughs> gönderdim. Arkadaşlar onun için şöyle hani bazı türlerin de e, sınırlı sayıda olduğunu bilin ki ona göre hareket edin arkadaşlar. Çünkü hmm, bazıları bitti neredeyse. Böyle sınırlı sayıda birkaç tür kaldı. E, şimdi şunları da şuraya alalım. Şu viyolleri boşaltayım da arkadaşlar şöyle e, hepsi bir arada dursunlar. Böyle şunu, şuradan da sulamıştım arkadaşlar. Çok güzel suya doygun olmuşlar. Dolu dolu olmuşlar. Artık dışarıya alacağım bitkileri. Ee, şey oldu, havalar düzeldi arkadaşlar. E, sulamalarını da yapacağım. Hepsinin bir arada. E, nasıl yapacağım? Şöyle. E, bunları da şuraya alayım. Arkadaşlar viyol, çeşit viyolü hazırladım arkadaşlar. Şimdi size onu da göstereceğim de. E, burayı bir boşaltayım. E, yani her çeşit bir arada olsun. Biz hani şunu şunu istiyoruz diye işaretlersiniz. Kalan e, olan kalanları da e, size şey yapalım, e, ayarlayalım. Zaten iki dört tane firet kalmış. Şu firetler bakın yaprak dökülmesi olmuş. Dışarıda soğuk çarpmış. Onları kendime dikeceğim. Şöyle e, buradaki viyoli de şuraya alalım da. E, şunlar şöyle viyolü kaldıramayacağım, ıslak. Bunlar da şöyle bir sulansınlar. Sularını çeksinler. Biraz daha ekleme yapacağım. Mesela Viktorlar kalmadı hemen hemen. Şöyle üç beş adet daha mı var bilmiyorum. Şunun bebeği büyümüş iyice arkadaşlar. Gelişim dönemleri. Bunlardan da bu kadar mı kaldı bilmiyorum. Öbür tarafta da viyoller boşaldı. Düzene girmesi lazım. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Şurayı boşaltıp size ee, viyoldekileri de atacağım. Hani kampanyayı kaçırmanızı istemiyorum. Hepinize de tek tek resim atamıyorum. Ee, atıyorum hani yarısını atıyorum yarısını atamıyorum gibi bir şey oluyor. Şunu alayım arkadaşlar. Onun için Şimdi ee, şey yapacağım. Şuraya viyolleri koyacağım. Ee, onları göstereceğim. Bakın her yer toprak içinde. Allah'tan şu şey var bende de şöyle göstereceğim. Masamın üstü e, kirlenince silmesi basit oluyor şu örtü, naylon poşet çok iyi oluyor. Onun için şeyim de altta, örtüm <laughs> kirlenmiyor. Tamam, bir e, şurayı halledeyim arkadaşlar. Ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, türleri hazırladım. Bakın neredeyse e, yirmi yirmi kırk tür var burada. Şöyle göstereyim. Daha da fazla elimde mevcut aslında ama arkadaşlar e, şöyle göstereyim. Tamam annem, geliyorum. Hani hangi türden istiyorsanız şöyle işaretleme yapın. Bazı türler tükendi çünkü. Şöyle hangi türden istiyorsanız onlardan işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Benim oğlan da ağlıyor ya.
Yardım ambulansı geldi.
Şöyle. Şurada göstereyim daha rahat. Şöyle parlıyor mu? Bakın şu çok güzel bir tür. Şu ithal kubik frostlardan etli yapraklı şöyle çoklu var. Şundan bir adet mesela. Şöyle aranjmanlardan var. Şöyle çoklu. Bundan da bir adet var mesela. Şöyle e, jelilerden var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ekran resmi alın, işaretleyin şöyle. Görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. Eh, dediğim gibi akşam da çok hani e, yoğundum. Daha da hazırlayacaklarım var. Bugün de atacağım arkadaşlar. Videomu da e, yükleyeceğim. Mesela şundan yok. Onların içinde var. Bundan da birkaç tane kaldı. Mesela şöyle şu türden de az sayıda kaldı arkadaşlar. Ee, başka yok arkadaşlar çeşitlerim. Ee, bu kadar. Bakın şu bir tane yoncamız var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yeni yeni filizler çıkartıyor alttan. E, sulama yaptım. Çok güzel oldu. Bakın. Şöyle bunlardan da gelecek arkadaşlar. Şöyle şunu da kendime dikebilirim. Ya da bunu bir tık uyguna verebilirim. Bir yaprağı arkadaşlar şöyle yaralanmış. Bunu yetmiş beş T L yaparım arkadaşlar. Şuradan da bir yaprağı zaten şey olmuş. Bakın yavrum. Şöyle göstereyim. Ee, buradakiler de böyle arkadaşlar. Şu e, krizantem yap, şey açacak, çiçek açacak her yeri tomurcukta. Çok sevdiğim bir türdü. Onu kendime almıştım. E, Difenbahya gitti arkadaşlar. Difenbahya da satıldı şöyle. E, Difenbahya'mız gitti. Yine şurada yaprak güzellerinden var. Yani yaprak güzelleri dediğim dekoratif yapraklı olanlardan var. Şöyle yüz T L'ye çok güzel bir yaprak yapısı var. Ortaları kahverengi geçişli, böyle tırtıklı arkadaşlar, görebiliyor musunuz? O kadar güzel dokusu ve görüntüsü var. Çok güzel. Belki burada yansıtamayabiliyorum.
E, gelin tellerimizden mevcut. Dün suladım. Bakın diri diri oldular şöyle. Altlarına tepsi koydum. Alttan su verdim. Paparamia da öyle örümcek gibiydi. Artık düzeldi arkadaşlar. Bu da yüz elli T L'ydi. Şöyle göstereceğim. Alt yaprakları biraz solgunlaşmış ama e, onlar da toparlanır. Şöyle dikti yapraklarını. Bu da yüz elli T L arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, geri kalan sukulentlerimiz bu kadar. E, bu şeyin arkasından da hani hazırladıklarımı da yayınlarım. E, bir iki gün böyle e, kargo hazırlığı devam eder arkadaşlar. Bunlardan da bu kadar kaldı zannedersem şöyle. Bunlardan da iki, dört, beş adet kalmış. E, bir tane şöyle süper mumum kalmış. Onları da hani alan olursa e, kaçırmamış olur. Çünkü onlardan az sayıda. Şöyle tesbihlerimizde iki adet falan var. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şu kızlardan da sınırlı sayıda kaldı. Lolalar var elimde. Lola çok fazla almıştım. Lolaları kendime de iki üç tane saksılarıma dikmeyi düşünüyorum. Jelilerimden yok mesela. Bir iki tane jeliden dikeceğim fırsat bulursam. Daha dışarıdaki ölenlere kalanlara bakmadım. Onlara da bakılması gerekiyor. Ee, onun için e, şöyle tekrar göstereyim. İstediğiniz türler varsa arkadaşlar e, buradan şöyle topluca seçebilirsiniz. İsteyenlere de buradan da resim atacağım. E, şimdi bakalım akşamki e, hazırladıklarımdan da biraz görüntüler, görüntü aldım. Onları e, yayınlayacağım. Arkasından videomun devamını et, ek, eklerim. Arkadaşlar bugün konuşamıyorum nedense. Ee, sonra devam ederiz. Siparişleri almaya devam ediyorum. Ee, bugün ve yarın için geçerli halen daha sipariş oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar e, ödemeleri bekletmiyorum ve çabuk çıkartmak istiyorum bu türleri. Şöyle bir tane madibam var arkadaşlar. yüz otuz T L'ye madiba isteyenler varsa kendime dikecektim ama isteyen ve bulamayan varsa ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, videomun devamını e, yayınlayayım, izleyin. Keyifli seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, tabii ki e, yaptığım kampanya büyük e, rağbet gördü. E, tabii e, isteyenleriniz oluyor. Bazı hani e, tek tek farklı türlerden istenilen oluyor. E, bazen işte e, mesela şimdi hazırlayacağım e, türler e, Arzu ablam istedi. E, Arzu ablacığım e, her türden birer tane istediği için hani ben rahat rahat kendim seçip e, koyacağım. Bazıları da işaretleyip koyduğu için e, maalesef onlarınkini <laughs> bitince de gösterebilirim. Bakın e, bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Şöyle çoklu perlavonlarımız geldi. Bunlar anaç e, bitkilerin kellesi alınmış ya da böyle hmm, alttan e, kendinden e, yavrulamış anaç bitkiler arkadaşlar. Böyle çoklu İsteyenler varsa bana ulaşsın. Çünkü bunlar da gayet uygun fiyatlı arkadaşlar. yüz T L e, bu fiyata kaçmaz. Bunlar neredeyse e, kaç santimlik saksı bunlar? on sekiz mi yazıyor? Bakacağım. Göremedim ya arkadaşlar. Yani nasıl göstereyim ben size? Şöyle yan tutayım bunu. Şöyle yan tutayım. Şöyle beş buçuklukta bir saksı koyayım. E, görün arkadaşlar şöyle. E, onun için bayağı bir büyük formdalar. Canlı yayına çıkarmayı düşünüyordum ama bu hafta bilmiyorum yapabilir miyim? Ee, onun için hani almak isteyenler, büyük sevenler için de şöyle e, <laughs> yüz T L'lik koca koca bitkiler, normalde bu e, türler yüz elli ve iki yüz T L oluyor arkadaşlar. Hele hele ki şunlar rozetler, yani şunu e, sayamayacağım kadar çok rozeti var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane rozeti var neredeyse. Tek rozet elli T L biliyorsunuz. Bunlardan isteyen varsa böyle çok çoklu güzel formda. Bunlar yüz T L. Şöyle opalinalarım var. İki kafalı opalinam var. Şöyle var bunlar. Koca koca kızlar. Şu kız var. Çuhannis var. Çuhannis özel türlerdendir. Bu boyuttaki bu bitki yüz T L, iki yüz T L'den aşağı değildir. Şöyle bir tane bakın pembiş olmuş powder puff'um var. Ee, şurası satıldı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şu türü bir arkadaşımız aldı. Şöyle çiçek de açacak. Hemen e, paylaşır paylaşmaz bu gitti. E, şimdi Arzu ablama her türden ayıracağım için şöyle ben e, viyolleri getirdim ama şurada da var arkadaşlar. Bakın o büyüklerden. Şu satıldı. Bu tek adet gelmişti. Bakın o kadar güzel rengi var ki muhteşem. Mesela şu, <laughs> mesela şu. Bunlar sınırlı sayıda arkadaşlar. Öyle çok yok. Mesela şu özel türdür. yüz T L. Ee, işte böyle arkadaşlar. Arzu ablamınkinleri de hazırlayalım. yirmi beş T L, inanamayacağınız fiyat. <laughs> Yani e, bu fiyata inanın çok zor. Şöyle formlu olanlardan koyuyorum. Ee, şöyle mesela şu, şu falan yirmi beş T L'ye bedava. Tabii ilk yazanlar e, daha şanslı. Şu opalina, bu opalina olmaz. Mendoza var mesela. Mendoza koyalım. Bakın şunlardan hep ayırdım. Şundan koyalım tek adet. Şöyle arkadaşlar. E, bütün türlerden istediği için vallahi bilmiyorum kaç tür olacak. Ne olacak? İçeride masanın üstü de dolu tabii ki. Şöyle kividen koyalım.
Geçeyim.
Ee, şu ay şu kızdan koyalım bakın. Şöyle kristat mı olmuş artık, ayrı ayrı mı? Ee, gövdeleri var bilmiyorum. Dört kafa var burada benim gördüğüm. Şöyle. Ondan sonra başka şundan koyduk. Her tür istemiş. Ha, şunlardan koyacağız. Şöyle şundan koyayım, pembe özel. Pollux. Dediğim gibi hani kargosu çıkmayanlar için bunlardan ekletmek isteyen olursa onlardan da koyarız arkadaşlar. Bir tane şundan ayıracağım. Bir tane şundan ayıracağım. Bakın çok güzel bitkidir ya. Şöyle. Ay, bütün bitkilerden dedi hangileri var? Ha, şu çiçeklilerden Little Gem'ler var. Prenses camı var. Şunlardan da bir uzanayım arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar yani seçim yapmak o kadar zor ki anlatamam size. Ee, şöyle bir saniye. Hemen videoyu görür gelmez tabii ki e, e, kaçırmadınız. Gerçekten kaçırılmayacak fiyattalar zaten. Şöyle bakın biraz videom kapandı. Şöyle bakın biraz hafiften içeride olunca renk açılmaları oldu arkadaşlar ama e, hemen toparlarlar kendilerini. Şöyle şu kızdan, e, şöyle ciğer, şöyle Little Gem. Bakın bu ithal olan Little Gem. Şöyle Prenses çamı. Vallahi <laughs> ne diyeyim, şuradan da ayırdım birkaç tür. Ee, şöyle şu kalan şuradan.
Benim ablam.
Şöyle şu kızdan. Ee, şöyle şundan. Bütün türler dediği için koyuyorum. Ne kadar tür varsa şundan. Ee, biraz da masanın üstünde de vardır tabii ki, onlardan da ekleyeceğim. Eksik olanları da tamamlayacağım arkadaşlar. Ee, başka. Ay, ayağa kalkacağım. Ay şunları göstereyim arkadaşlar. O kadar güzel ki yüz T L'ye bu verilir mi ya? Kocaman ya, anlatamam. Şu da Pachyveria Pachetum. Pachetum dediğimiz çizgili türden galiba. Bakın kocaman, kocaman. İnanın yani kaçırmayın. Bunlar da yüz T L. Alın arkadaşlar, alın. Şöyle. İnanın canlı yayına çıkaracaktım ama çıkaracak şeyim yok. Benim bile bu kadar büyük bir bitkim olmadı. Hatta şunu kendime mi ayırsam diye de düşünüyorum ya. Hepsinden <laughs> birer tane. Hiç bu kadar kocaman bitkim olmadı. Bu özel türlerden tabii ki hep. Şöyle opalinolara bakın arkadaşlar, gövdelere bakın. Çok büyük ya.
Bakın şu Drago. Eh, şu Drago arkadaşlar bakın. Renge bakın, mosmor olmuş. Çiçek de açacak. Gövdesi de kalın. Odunlaşmaya başlamış. Vallahi yüz T L'ye kaçırmayın arkadaşlar. Şu hele özel türlerden. Bu benim uzun zamandır satışa çıkmayan bir türdü. Şunu da kaçırmayın derim arkadaşlar. Ay başka neler vardı. Eray ses yapma Eray. Ses yapma anneciğim. Dediğim gibi şunlara bakın ya, kocaman arkadaşlar. Ay şimdi bayılıp öleceğim. Bayılıp öleceğim bakın ya. Şuna bakın. Tosun tosun. Şöyle alt yapraklarında hafif hasarlar var ama onları alırsınız. Üretime korsunuz. Olursa olur, olmazsa atarsınız arkadaşlar ama yüz T L'ye bu bitki muhteşem derim yani. Evet. Bakalım Arzu ablama şurayı ayarladım. Şurayı ayarladım. Şurayı ayarladım. Bir de içeriden bakacağım. Ee, tekrar arkadaşlar dönüş yaparım size. Arkadaşlar içeriye geldim. İçeride karanlık çıkabilir. Mesajlara yetişemiyorum. Şöyle tesbih. <coughs> Şöyle şu tür. Ondan sonra şöyle bakın pembe jeli. Klavatum ekledik arkadaşlar. Şunlardan ekledik. Onlardan vardı. Ekledik. Lola ekledik. Bunlardan ekledim. Evet, hepsinden ekledim. Buradaki türlerden de her şey kaldı. Bir aslan ağzı ve buz çiçeği kaldı. Onları da ekleyeyim. O bu tarafta arkadaşlar da. Şöyle. Heh. Tamam. Bunları Arzu ablama ekledim. Ee, daha da eksikleri vardır muhtemelen arkadaşlar. Video çekeceğim diye tam e, göremiyorum. Onlara da bakacağım. Ee, onları da ekleyeceğim tabii ki. Şimdi bir, e, bir e, arkadaşın daha bitkisini hazırlayalım. O da hani işaretlemiş bitkilerden. Onları da hazırlayacağım şimdi. Arkadan devam ederim. E, Arzu ablanın ve e, diğerlerinin aldıklarını gösteririm sırayla arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> ben kargo yapmaya başladım. Burayı gösterecektim. E, aklıma geldi. Dedim hani e, son tamamladıklarımı göstereyim istedim ama unutmuşum. Arzu Hanım'ın kargosuydu bu. Şöyle e, bir viyol hazırlamıştım. E, birazını şuraya paketledim arkadaşlar. Şöyle paketlemeler yapıyorum. Şöyle hepsini e, sarıyorum. E, hasarsız gidiyor. E, şöyle bakın şu türden.
Koydum arkadaşlar ve gerçekten e, bu fiyat muhteşem. Yani e, dedim ki hem sevgililer gününde herkes kendini alabilsin, alamayanlar alabilsin, edinsin bitki istedim. Şöyle şu da kocaman bir tür bakın. E, hem de dedim e, bitkiler elimden e, çıksın istedim. Çünkü yerim yok. Dışarıya da alınca arkadaşlar yani al e, tekrar koy, tekrar e, tekrar al derken hani vakit kayboluyor benim için de. Hem yeni türlere de yerler e, şey açılsın, yer açılsın istedim. Biraz türler elimde azalsın istedim arkadaşlar. Şöyle Arzu Hanım şöyle iki viyollük <laughs> yirmi beş T L'den kaptı. Evet, e, gerçekten mesajlara yetişemedim. E, bugün yoğunum. Hemen bugün hazırladım bunu. Arzu Hanım seçti. E, videomu yayınladım. Akşama bunu hazırladım. E, ve kargoluyorum arkadaşlar bunu ve birçok arkadaşım da birçok türü istedi zaten. Onları da e, kargolayacağım. E, eğer istedikleri tür varsa ayırttırabilirler. Tekrar ayırtma yapıyorlar zaten. Şöyle kocaman kocaman türlerim vardı arkadaşlar. O kadar güzeldi ki yani <laughs> şöyle diyeyim, yüz T L bir dev bunlar. E, bedava arkadaşlar, bedava. Yani inanamazsınız, öyle bir anaç, öyle bir büyükler ki yani bakın şöyle e, şunların yanında ufacık kalıyor. Bakın mesela bu sekizlik onluk bir saksı. Bakın küçücük, görüyor musunuz devasallığı? O kadar büyük gerçekten. Ee, bir tane ablam aldı. Onları da göstereceğim arkadaşlar size. Ee, Arzu ablacığımın kargosunu hazırlayacağım. Ondan sonra e, sırayla videoları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle iki viyol Arzu ablama ayırdım. Kargoluyorum. Diğerlerini de hazırlayıp çekeceğim arkadaşlar.